Önemli değil, önemli değil. Birkaç tane şey olabilir. Evet değerli misafirler, değerli dostlar. Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Yeni bir yayın, yeni bir yarışmayla daha beraberiz. Evet, bir erkek misafirimiz var. Kendisi Ankara'dan misafirimiz. Ankara'dan özel olarak buyurup geldi yarışmamıza. Gayet iddialı bir beyefendi. Evet, güzel de başladı, güzel yutuyor. Evet, inşallah sonuna kadar böyle gider. Evet, bu şekilde götürür. Şayet sonuna kadar böyle giderse kesinlikle bu rekorun içinden geçer diye düşünüyorum. Evet, birçok yarışmacıya göre çok çok hızlı başladı. İnşallah bu hız onu çabucak doyurmaz. Çünkü yutması gayet iyi. Sakin gitmesinde fayda var diye düşünüyorum. Evet. Onur abi ilavelerin de aynı şekil mi pişsin? Aynı ayardan pişsin.
Aynen abi.
Tamam. Evet değerli dostlar, yayını paylaşalım. Özellikle grup sayfalarında yayını bolca paylaşın. Adem Bey, elli tane daha aynı şekilde pişsin. Hemen atlayalım. Evet herkese bu arada merhabalar. Evet Alpay Filiz için abi çok hızlı yiyorsun demiş. Evet Ali Bilgi Curacı abi hızlı gitme ben hızlı gittim tıkandım demiş. İnşallah tıkanmaz. Zülfişkaya Uşak'a selamlar efendim. Evet Bozo Köse selamlar. Abdullah Barca aleyküm selam. Sevgi Cipa hoş geldiniz. Yusuf Kara Gebze'ye selamlar. Sibel Koçer Ankara'ya selamlar. Evet İbrahim Özmen hoş geldiniz. Evet ilk tabakta yüz tane vardı efendim. Tabak biterse yüz tane bitmiş oluyor. Evet yerimiz bu arada Denizli'de. Sadece Denizli'deyiz efendim. Başka hiçbir yerde yerimiz yok. Evet Onur abi yutman çok güzel, müthiş gidiyorsun, onu söyleyeyim. Yapabilirsin. Telefon seni rahatsız etmesin. Rahatsız olmaz. Evet Onur abi üç dakikan oldu maşallah, yüzü bitirmek üzeresin. Evet Nur Ubeyd Ankara'ya selamlar efendim, saygılar, hürmetler.
Evet değerli dostlar, yayını gruplarda paylaşalım. Beyefendi çok güzel gidiyor. Bir rekor gelebilir bugün. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Bu yüzden yayını gruplarınızda bol bol paylaşın. Paylaş butonu hemen aşağıda, paylaşanlar zaten alt ekranda bizde tek tek görünüyor. Ödülleri ona göre veriyoruz. Evet, Onur abi çok güzel bir yutması var. Yutması da çok güzel olduğu için çok hızlı gitti arkadaşlar. Evet, inşallah bu performansı sonuna kadar götürür. Evet, ara ara salatasından yiyor, ekmeğinden yiyor. Mantıklı arkadaşlar. Sade bir şekilde gitmiyor. Evet, böyle olmasında fayda var. Çünkü sade et bayar. Bunlar da sonuçta yarışma kuralı gereği baraja kadar bitmek zorunda. Evet, Mustafa Koç, aleykümselam, Almanya'ya selamlar. Tuncay Künter, aleykümselam efendim. Evet, yayını paylaşmaya devam edelim efendim. Çok güzel bir paylaşım var. Evet, paylaşanlar görünüyor alt ekranda. Tek tek isimlerini görüyoruz. Evet, Sibel Koçer inşallah efendim. Gerçekten inşallah. Epeydir böyle bir iştahlı yarışmacı görmemiştik. Abimiz de maşallah çok iştahlı bir şekilde başladı. Umarım sonuna kadar böyle sürdürür. Evet, bu arada etlerin yumuşak gelmesi adına etlerini sulu istedi arkadaşlar. Gerçekten böyle sulu geldiği sürece etler lokum gibidir. Zaten abinin yiyişinden de anlıyorsunuz. Çifter çifter alıp yutuyordu başta. Evet, Nuran Yeşil İstanbul'a selamlar. Nesin Arslan hoş geldiniz. Teşekkürler efendim, saygılar. Evet, Bulut Yılmaz abi benden selam söyleyin, selamımı duyunca o hızlanır demiş.
Doğru söylüyorum.
Evet, Seher Bahadır Ankara'ya selamlar efendim. Evet, Doğan Balaban Bolu'ya selamlar, saygılar, hürmetler efendim, hoş geldiniz. Evet, İsrafil İçel Yozgat'a selamlar efendim, saygılar. Yaren Kardelen teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Evet, Hakan Şen Adana'ya selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Evet, Furkan Genek Denizli'ye selamlar efendim, saygılar. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız düşüyor. Paylaşan eller dert görmesin. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok güzel bir paylaşım var. Evet, Azizullah Nuri aleyküm selam, hoş geldiniz.
Ayran alabiliyor muyum?
Alabilirsin. Abi ayran bir bardak daha. Etleri de bir iki dakika sonra alalım. Evet, Hakan Şen Adana'ya selamlar. Hacer Altun Bursa'ya selamlar efendim. Saygılar, hürmetler.
Evet, Yakup Çakmakçı Gemlik'e selamlar efendim, saygılar. Evet değerli dostlar, Çöp Şişçi Mehmet ailesi olarak sadece Denizli'deyiz. Denizli'de hizmet veriyoruz. Evet, bu arada bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Jobsişçi nokta Mehmet şu levhada, totemde gördüğünüz şekilde yazın. Instagram'da sayfamız en başta çıkar. Evet, Like Aysu Finike'ye selamlar efendim. Evet, Uğur Gökmen Samsun'la diye selamlar. Leyla Subaşı Kıbrıs'a selamlar efendim. Saygılar, hürmetler. Evet, Cennet Can Kıvılcım. İnşallah efendim. İnşallah kazansın. Öyle diliyoruz. Adem Bey, e, o boş tabağı, tabağı alın. O etleri ekmeğin olduğu tabağa alın. O tabağa götürün kardeşim. Evet Onur abi elli tane daha gelecek birazdan. Adem. Adem. Getirirken şuradan veriver, ben alırım. Evet, Necati Demiral Hollanda'ya selamlar efendim. Onur abi sen şuradan devam et. Seninkiler geliyor. Bak gördün mü? Ete soğuma fırsatı vermiyor. Adam o tanesini abilere ver. O sorun biraz daha pişir. Çok biraz, birazcık daha pişir. Birazcık daha hayır. Orta pişkin olacak. Çok sulu istemiyor abi. Aslında hep öyle oluyor. Çünkü daha pişir. Evet, Onur abinin yüz on oldu bu arada. Evet, gerçekten çok güzel gidiyor. Önündekiler biterse yüz on adet çöp şiş bitmek üzere. Evet, Armağan Öztürk Salda Gölü'ne selamlar. Onur abi ağzını çok doldurup çok çiğneme. Yutman zaten çok güzel. Ağzını çok doldurun için çiğnemeye çabuk geçtin. Ne kadar çok yutarsan o kadar faydana, o kadar geç doyarsın. Çiğneme başladı mı doyma başlıyor.
Bastır oğlum, bastır, bastır. Bir de bitirdi. Gelin de artık ekmek de oğlum. Oğlum boş iş verin lan.
yüz elli abi.
Yürü yürü.
yüz on üç olsun. Evet değerli dostlar, yüz on üç adet bitiyor. yüz on üç.
Tamam geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. yüz on altı, yüz yirmi bir, yirmi beş, yüz otuz. Onur abi yüz otuz dört. Geciktirmedik en azından. İyi oldu. Sağ olun. Komşulardan borç aldım. yüz otuz dört Onur abi.
Tamam abi.
Evet yüz otuz dört efendim. Evet değerli dostlar, paylaşımlarınız düşüyor. Bol bol paylaşın beyefendi, gerçekten müthiş gidiyor. Evet bugün bir rekor gelebilir. Evet bu yüzden bol bol paylaşın. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var değerli dostlar. Onur abi yüz otuz dört maşallah diyorum sana, çok müthiş gidiyorsun. Evet henüz on dakikan oldu. Evet demek ki yutunca çok güzel gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, tekrarlıyorum, yüz otuz dört adet oldu on dakikada. Evet şunları bitirirse bir aynısı kadar yerse barajı geçiyor efendim, onu söyleyeyim. Evet bol bol paylaşın, bugün bir rekor gelebilir. Grup sayfalarında, özellikle gruplarda paylaşın efendim. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşan bir takipçiye beş çeyrek altın ödülü var. Paylaşanlar alt ekranda tek tek isimleri görünüyor. Adem bir otuz tane daha atın. otuz tane daha atın. yüz kırk, yüz kırk beş. Abi yüz elli oldu.
Tamam abi. Gitmiyor lan. Bana bayram daha versene.
Evet Onur abi yüz elli. yüz elli. Ayran mı istiyorsun Onur abi?
Vallahi.
Islataydım ekmek gibi.
Gitmiyor lan Uğur.
Tuzlu oğlum, tuzdan sonra mal eti alıyor.
<laughs> Gitmiyor Uğur, gitmiyor.
Biraz daha zaman var, rahat rahat.
Evet arkadaşlar, gerçekten müthiş bir yarışmacı. Çok çok müthiş gidiyor. E, Zafer Gürsel, Dinar'a selamlar efendim, saygılar. Evet, İsmail Erkan, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, paylaşanlar görünüyor altta. Tek tek isimlerini görüyoruz.
Ayran lazım ya.
Geliyor abi. Emine Curun, Kanada'ya selamlar efendim. Adem, bu ilaveleri hemen atmasın. Sonra atsın, sıcak sıcak. Sıcak sıcak gelsin, şey olmasın. Bir tane de şey ver. iki üç tane kolonyalı peçete ver bana. Kolonyalı mendil. Evet, Muhammed Suiker. E, Elazığ'a selamlar efendim. Saygılar, hürmetler. Evet değerli dostlar, yayını paylaşın. Tekrarlıyorum, yayının sonuna kadar vaktiniz var paylaşmaya. Şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Bu yüzden gruplarda bol bol paylaşın. Ee, kaç saattir açsın?
Öğlenden beri.
Dün öğlenden beri. Hızlı başlaman zaten aç olduğunun göstergesiydi. Aç mideye çabuk oturur et. Eğer ki abi sabah az da olsa bir kahvaltı yapmış olsaydın, dün de öğünlerini normal bir şekilde yeseydin, bu kadar çabuk tıkanmayacaktın. Ömer Ökmen, Diyarbakır'a selamlar kardeşim. Ahmet Çelik, Diyarbakır'a selamlar. Evet, boş mideyle gelmeyin. Abim tam yirmi dört saattir aç, onu söyleyeyim. Evet, aç mideye et çabuk oturur. Yani Ramazan ayını düşünün. Başka bir örnek vermeyeyim.
Lan <laughs> Dinlemiyor mu artık?
Evet, bu arada yüz elli oldu. Önündekiler tükenirse yüz elli arkadaşlar, net. Net olarak önündekiler biterse yüz elli adet bitiyor. Evet, Halit Temizel, Hatay Kumluca'ya selamlar efendim.
Onur abi süren çok.
Herkes seni izliyormuş oğlum, hadi.
Çok süren var. Sağ ol.
Ayran getirdim de nereye indiriyor?
Kimden getirdin?
Mustafa abi ayran gönderdi.
Şey, evet, tamam. Evet Ali Coşkun teşekkürler, hoş geldiniz. Evet Veli Emek teşekkürler. Paris'e selamlar efendim. Keşke çok aç gelmeseydi. Evet Eşref Sezer Silvan'a selamlar. Aslan Mehmet Almanya'ya selamlar. Evet, değerli takipçiler, bu arada yarışma hakkında sıkça soru geliyor. Evet, yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Ekrandaki numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim. Sadece WhatsApp. Evet beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi işletme numaramız. Evet, yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi bu numarayı kaydedin. Kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim. Sadece WhatsApp.
Vallahi. Vallahi.
Onur abi, e, keşke aç gelmeseydi. Zaten çok hızlı başlaman belliydi. Çabuk da tıkacağı. Daha süren var. Peki. Evet, tadında bırakmak istiyor. Evet, yine de kendisini tebrik ederiz gerçekten. Çok güzel başladı. Hepimizi heyecanlandırdı. İzleyicileri, beni, hepinizi, hepimizi. Ama maalesef devamını getiremedi arkadaşlar. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Evet, yarışma hakkında çok sık sorular geliyor. Evet, hepsine tek tek yetişip cevap vermek çok zor. Bu yüzden tekrarlıyorum, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi efendim. Evet, bu numarayı kaydedin. Kaydettikten sonra WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Aramanıza gerek yok. Bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da yayınlarımız oluyor. Evet, Instagram'dan da takip etmek isteyenler Çöp Şişçi Mehmet şurada gördüğünüzü Instagram arama motoruna yazıyorsunuz. En başta biz çıkıyoruz. Evet, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.